Merhaba, bin beş yüz on iki Girişimcilik Aşamalı Destek Programı birinci aşama başvuruları iki Mayıs iki bin on üç itibariyle başlamıştır. Başvurular üç Haziran iki bin on üç mesai bitiminde sona erecektir. Başvurular e teydeb nokta tubitak nokta gov nokta tr adresinden Prodis yani Proje Değerlendirme ve İzleme Sistemi uygulaması üzerinden alınmaktadır. Prodis'i kullanabilmek için öncelikle ARBİS yani Araştırmacı Bilgi Sistemi kaydınızı arbis nokta tubitak nokta gov nokta tr adresinden yapmanız gerekmektedir. ARBİS kaydını yaptıktan sonra e teydeb nokta tubitak nokta gov nokta tr adresinden Prodis giriş düğmesi seçilerek Merkezi Kimlik Doğrulama Servisinden yeni kullanıcı kaydı yapmanız gerekmektedir. Yeni kullanıcı kaydı düğmesi seçildikten sonra nüfus bilgileri ve kullanıcı bilgileri bölümleri doğru bir şekilde doldurulmalıdır. Bu bölümdeki bilgiler nüfus cüzdanınızdaki bilgilerle birebir aynı olmalıdır. Bu bilgiler MERNİS yani Merkezi Nüfus İdaresi Sistemi kullanılarak kontrol edilmektedir. Uyuşmazlık durumunda kayıt işlemi gerçekleştirilememektedir. Daha önce Prodis kullanıcı kaydınız varsa yeni bir kayıt yapmanıza gerek yoktur. Mevcut kullanıcı adı ve şifrenizle sisteme giriş yapabilirsiniz. Kayıt bölümünde sorun yaşamanız durumunda giris et tubitak nokta gov nokta tr adresine elektronik posta göndererek yardım alabilirsiniz. Kayıt bölümünde gireceğiniz e-posta adresiniz Prodis üzerinden yapılan tüm bilgilendirme ve yazışmalarda kullanılacağından bu e-posta adresinin doğru, güncel ve kullanılır durumda olması önemlidir. Yeni kullanıcı bilgilerini girdikten sonra e-posta adresinize gelecek etkinleştirme bağlantısını kullanarak Prodis kaydınızı onaylayınız. e teydeb nokta tubitak nokta gov nokta tr adresinden Türkiye Cumhuriyeti kimlik numaranız ve kayıt sırasında belirlediğiniz parolanızla sisteme giriş yaptıktan sonra kullanıcı rollerinden Girişimci bin beş yüz on iki destek programı için seçeneğini seçerek telefon ve faks bilgilerini giriniz. Kaydet düğmesiyle sisteme girişimci olarak kaydınızı gerçekleştirebilirsiniz. Bu bölümde örnek bir iş fikri hazırlama süreci anlatılacaktır. İş fikrinizi Prodis'e girmeden önce çağrı duyurusunda belirtilen koşulları sağladığınızdan emin olunuz. Ayrıca birinci aşama iş fikri başvuru kılavuzu ve destek programı uygulama esaslarını w w w nokta tubitak nokta gov nokta tr ters eğik çizgi bin beş yüz on iki adresinden incelemeniz tavsiye edilmektedir. Kullanıcı adı ve şifrenizle Prodis'e giriş yaptıktan sonra yeni iş fikri düğmesiyle iş fikri başvuru aşamasına başlamış olacaksınız. İş fikri adı Türkçe kelimeler kullanılarak verilmeli, önerilen fikri ifade edecek ve yeni ürün hizmet içeriğini yansıtacak açıklıkta ve yetmiş karakteri aşmayacak şekilde olmalıdır.
İş fikri adınızı yazarak iş fikrinizi ekleyiniz. İş fikri adınızı seçerek iş fikri hazırlama sayfasına giriniz. İş fikri formunun ilk bölümü girişimciye ait bilgilerden oluşmaktadır. Bu bölümde vereceğiniz adres bilgisi güncel ve gerektiğinde sizinle iletişime geçilebilecek doğrulukta olmalıdır. Tamamlanan eğitim derecesi diploma ile belgelendirilebilecek şekilde son alınan mezuniyet derecesine göre seçilmelidir. Mezuniyet tarihi diplomada belirtilen mezuniyet tarihiyle aynı olmalıdır. Halen bir eğitim programına devam etmekteyseniz evet seçeneği seçilerek belirtilmelidir. Açık Öğretim Fakültesi mezunlarının halen bir yüksek lisans programına kayıtlı değillerse programa başvuru yapamayacağı dikkate alınmalıdır. Girişimci ve ekibinin yetenek ve birikimi bölümünde iş fikrinin gerçekleşmesi için sahip olduğunuz bilgi birikimi ve yeteneklerinizi, aldığınız eğitimleri, daha önce yaptığınız çalışmaları ve ekibinize ait bilgiler sunulmalıdır. Sizin ve ekibinizin sahip olduğu bu yeteneklerin iş fikriyle uyumunu belirtiniz. Henüz ekip üyelerini belirlemediyseniz hangi konularda uzmanlığı olan kişilere ihtiyacınız olduğunu belirtmeniz faydalı olacaktır. Bu bölüm iki bin karakterle sınırlıdır. İş fikri kapsamında görev alacak her personel için ilgili bağlantı seçilerek indirilen personel özgeçmişleri formu doldurulmalı ve P D F formatına dönüştürülerek eklenmelidir. Projede görev alan en az lisans seviyesinde öğrenim derecesine sahip personelin arbis nokta tubitak nokta gov nokta tr internet adresinden tübitak Arbis veri tabanına kaydolması zorunludur. Ekranın sol tarafında da göreceğiniz üzere tamamlanan bölümler yeşil seçme işaretiyle işaretlenmektedir. İş fikri ön bilgileri bölümünde iş fikrinin içerdiği teknolojileri göz önünde bulundurarak teknoloji gruplarından birini seçiniz. İş fikrinizin uygun bulunması durumunda bir sonraki aşamaya sunacağınız iş planının hazırlanması için tübitak tarafından ücretsiz olarak girişimcilik eğitimi ve rehber desteği verilecektir. Bu desteklerden faydalanmak istiyorsanız ilgili alanı seçiniz. İş fikri özeti ve geliştirilecek ürün hizmetin tanımı alanında iş fikri konusu, amacı, iş fikrinin somut hedefi, ortaya çıkacak ürün ya da hizmetin ne olduğu ve sağlayacağı fayda açık bir biçimde özetlenmelidir. Bu metinde özellikle iş fikrinin özgün ve yenilikçi yönleri belirtilmelidir. İş fikri özetinin öneri formunun bütün kısımları doldurulduktan sonra hazırlanması tavsiye edilmektedir. Bu alan bin karakterle sınırlandırılmıştır. Anahtar kelimeler alanında iş fikrinizin sınıflandırılmasını kolaylaştırıcı, teknolojik ve yenilikçi içeriğini yansıtabilen en az üç anahtar kelime veya kelime grubu yazılmalıdır.
İş fikri formunun üçüncü bölümü olan iş fikrinin teknolojik ve yenilikçi yönüyle potansiyel pazarlık pazarı bölümü her biri iki bin karakterle sınırlı olan beş alandan oluşmaktadır. İlk alanda literatür, patent ve piyasa araştırmalarından edinilen bilgiler yardımıyla iş fikriyle ulaşılmak istenen amaç açıklanmalıdır. Geliştirilecek ürün hizmetin hangi ihtiyacı karşılamaya yönelik olacağını belirtiniz. Faaliyetler ve hedeflenen çıktılar alanında iş fikrinin gerçekleştirilmesi için gerekli çalışmalar ve aşamalar, elde edilmesi hedeflenen çıktılar ve iş fikri çıktısı ürün hizmetin taşıyacağı teknik özellikler açıklanmalıdır. Teknolojik açıdan mevcut durum alanında iş fikri konusunda teknolojik açıdan mevcut durumun ortaya konmasını sağlayacak şekilde iş fikrinde hedeflenen ürün ve sürece ilişkin incelediğiniz ya da yaptığınız araştırma çalışmalarına ilişkin bilgiler anlatılmalıdır. Bu alanda özetlenen çalışmalar, tez, makale, bilimsel proje gibi akademik çalışmalar olabileceği gibi başka firmalar tarafından üretilen ürün hizmetlerin veya alınan patentlerin incelenmesi şeklindeki endüstriyel bilgiler de olabilir. Patent incelemesinde faydalı olabilecek internet adresleri bin beş yüz on iki web sayfasında bulacağınız birinci aşama başvuru kılavuzunda belirtilmiştir. İş fikri formunun yenilikçi ve özgün yönü alanında yurt içi ve yurt dışı pazarlarında mevcut bulunan rakiplere göre üstünlükleri anlatılmalıdır. Halen ithal edilen bir ürün, ürünün yerini alabilecek ya da ihraç edilebilecek nitelikte olup olmadığı belirtilmelidir. İş fikrinin yenilikçi ve özgün yönlerinin ortaya konulmasında ortak kavramların kullanılmasını sağlayacak yenilik tanım, tanım ve sınıflandırmasındaki açıklamalar kılavuzda verilmiştir. Ticari beklenti alanında iş fikri sonunda hedeflenen ürün hizmet konusunda üretim yapan mevcut firmalar ve bu ürün hizmetin müşterileri hakkında bilgiler vererek pazar beklentilerinizi belirtiniz. İş fikrinizle ortaya çıkacak olan ürün hizmetin potansiyel müşterileriyle ön görüşmeler yapmanız önerilmektedir. Bu şekilde müşterilerin sizi neden tercih edeceği konusunda fikir sahibi olmanız ve bu bölümde gerçekçi bilgiler sunmanız kolaylaşacaktır. Ürün hizmetin pazarlanması satışı için planlanan yöntemler belirtilmelidir. Örneğin internet üzerinden, distribütör kanalıyla, promosyon satışı ve başka yöntemler belirtilmelidir. İş fikri formunun tahmini bütçe bölümünde ikinci aşama desteği alınması durumunda bu aşamada verilecek yüz bin liralık sermaye desteğinin hangi giderler için kullanılacağına dair bir bütçe öngörüsü yapılmalıdır. Bu bölümde yapılan bütçe planı ikinci aşama başvuru formunda değişiklik gösterebilir. Ancak sermaye desteğinin kullanımına ilişkin ön bilgi vermesi açısından dikkatle hazırlanmalıdır. Bütçe oluşturulurken uygulama esaslarında belirtilen, desteklenen ve desteklenmeyen gider kalemleri incelenmelidir. Personel maliyetleri için uygulama esaslarında belirtilen asgari ücrete göre belirlenmiş limitler dikkate alınmalıdır.
İlk beş maddede belirtmiş olduğunuz giderler tahmini gider toplamını oluşturacaktır. Bu miktarın yüzde yirmisi genel gider desteği olarak toplam bütçeye eklenecektir. Genel gider de dahil toplam bütçe yüz bin lirayı geçmeyecektir. Program kapsamında K D V desteklenmediğinden toplam bütçe oluşturulurken K D V'siz tutarlar yazılmalıdır. Personel giderleri için sizin ve varsa ekibinizdeki diğer kişilerin isimlerini vererek toplam personel maliyetlerini yanında belirtmelisiniz. Henüz ismi belli olmayan personel için ilgili personelin görevini belirtebilirsiniz. Seyahat giderleri için proje danışmanıyla görüşme, malzeme temini gibi iş planı çalışmalarıyla ilgili olabilecek seyahatler ve tahmini maliyetleri belirtilmelidir. Alet, teçhizat, yazılım, yayın alımları kaleminde iş planı çalışmaları için gerekli cihazlar, yazılımlar ve ekipmanlar belirtilebilir. Bu alımların her biri için mümkünse tek tek tahmini maliyet ya da hepsi için toplam bir bütçe yazılabilir. Danışmanlık ve hizmet alımı kaleminde iş planı çalışmalarının gerçekleştirilmesi için alınacak hizmet alımları ya da üniversitelerden alınacak danışmanlıklar belirtilebilir. Malzemeler kaleminde iş planı çalışmaları için gerekli olabilecek sarf malzemeler, örneğin laboratuvar kimyasalları, elektronik malzemeler ve başka giderler sunulabilir. İş fikri formunun son bölümünde iş fikrinizi destekleyen ve önceki bölümlerde sunamadığınız dokümanları ekleyebilirsiniz. Örneğin pazar araştırması raporu, patent incelemeleri, grafikler, çizim, sunum, tez, makale, referans mektubu ve başka dokümanları P D F formatında sunabilirsiniz. Tüm bölümler doldurulduktan sonra başvuru gönder düğmesiyle başvurunuzu tamamlayabilirsiniz. Başvurunuzu göndermeden önce formlar üzerinde istediğiniz değişiklikleri yapabilirsiniz. Ancak gönder düğmesini seçtikten sonra herhangi bir değişiklik yapamazsınız. İş fikrinizi elektronik olarak TÜBİTAK'a gönderdikten sonra taahhütname ve ön yazı çıktısını alarak ıslak imzalı olarak tübitak yazışma adresine göndermeniz gerekmektedir. Basılı olarak göndereceğiniz belgeler arasında noterden ya da öğrenci işlerinden aslı gibidir onaylı mezuniyet belgesi ve öğrenci belgesiyle nüfus cüzdanı fotokopiniz yer almalıdır. Eğitimini yurt dışında tamamlamış kişiler için YÖK'ten alınmış denklik belgesi gerekmektedir. Ancak bu belge en geç ikinci aşama başvurusu sırasında gönderilebilir. Belirtilen tüm belgeler en geç üç Haziran iki bin on üç mesai bitimine kadar TÜBİTAK'a ulaşmış olmalıdır. Başvuru sırasında hazırlanan bu videoda anlatılanları dikkate almanızı tavsiye ederiz. Her türlü sorunuz için bin beş yüz on iki et tubitak nokta gov nokta tr adresine e-posta gönderilebilir ve webinar etkinliklerimize katılabilirsiniz. Hepinize başarılar dileriz.